Merhaba arkadaşlar. Dil ve anlatım dersimizin 6. programında sizlerle beraberiz. Bu programda ilk olarak sizlerle öyküleyici anlatım üzerinde duracağız. Öyküleme, anlatma temelinde şekillenen bir anlatım türüdür.
Bir anlatıcının bir olayı veya birbiriyle ilişkili olayları anlatmasına ya da nakletmesine öyküleyici anlatım denir.
Şimdi öyküleyici anlatıma örnek olarak Orhan Kemal'in Uyku isimli öyküsünden alınmış şu parçaya bir göz atalım.
10. presin işçisi çocuk Sami etrafına bakındı. Yutkundu. Gözlerini ovaladı. Öyle canı sıkılmıştı ki gitsem mi diye aklından geçirdi. Sonra caydı. Ustabaşı aksidir. Sami işi bırakıp giderse ustabaşı bir daha fabrikaya adım attırmaz onu. Fabrikanın ameleye ihtiyacı yok ki. Kapının önü kendi kadar çocuklarla dolu. Saat ücretlerinin düşmesine sebep hep bu aylak çocuklar. Çocuk Sami atölyenin duvar saatine istemeye istemeye baktı. Biri çeyrek geçiyordu daha. Paydosu düşündü. Aradaki zaman hiç bitmeyecek kadar uzun geldi. Pulanyalar kıvrım yonga döküyordu. Çocuk Sami düşündü. Öğleden sonra paydos olacak diye yiyecek getirmemişti. Karnı pek aç değildi ama gece belki de acıkır diye 50 kuruş avans almaya karar verdiyse de vazgeçti. Saat 2'de bir saatlik yemek paydosu verildi. Çocuk Sami kömür ambarına indi. Ambar karanlıktı, rutubetliydi ama toprak serindi. İri bir maden kömürü parçasını başının altına alıp yorgun vücudunu toprağa bıraktı.
Okuduğumuz metinden de anlayacağınız gibi öyküleyici anlatımın ögeleri olay, kişi, zaman, mekan ve anlatıcıdır. Öyküleyici anlatımın ögelerini, özellikle de olay ögesini daha iyi anlatabilmek için oyuncu arkadaşlarımıza kulak verelim.
Abicim bir de balkona baksaydın, bak buranın harika manzarası var bak.
Hayır istemez, sevmedim ben bu evi yahu. Zorlama kardeşim. Allah Allah. Gideceğim. Açın kapıyı da gideyim ya.
Aa!
Ne yaptınız? Al işte bak. Hah, balkon gördün mü? Kapandı. Sanırım balkon kapısının anahtarı da yok. Kolu olmadığına göre.
Galiba kaldık, evet.
İki oyuncumuzun balkonda kapalı kalmaları birlikte bulunma zorunluluğunu doğurdu. Böylece çatışma doğmuş oldu.
Evet, söyleyin bakalım ne yapacağız şimdi?
Efendim hiç merak etmeyiniz. Şimdi yoldan bir tanıdık geçer, ona sesleniriz, o da gelir bizi kurtarır değil mi? Aa, Hasan abi geçiyor. Ben şimdi sesleneyim ona. Ha Hasan...
Hadi hadi hadi. Seslenme seslenme canım. Ne gereği var, olmaz öyle şey.
Niye abicim? Hasan abi beni tanır, sever, mutlaka bize yardım edecektir. Hasan...
İşte sorun da bu ya. Hasan Bey de beni tanır. Hatta bizi tanır. Bu hikayenin yazarı değil mi? Şimdi bizi gördüğü zaman oho, balkonda kalan iki adam diye ne hikayeler yazar kim bilir.
Ya abicim boş ver, yazsın altı üstü hikaye. Hem kim bilecek ikimizin olduğunu, biz seslenelim de gelip bizi kurtarsın. Hasan abi! Hasan abi! Heh! Abicim! Abi burada kapalı kaldık ya balkonda. Gel bizi bir kurtarıver abim be. Heh, heh, sağ olasın. Heh, geliyor şimdi, kurtarır bizi.
Eyvahlar olsun. Kesin bir hikaye konu edecek bizi şimdi. Rezil olacağız, rezil.
Oyuncu arkadaşımız başından geçen olayın bir hikayede olay örgüsüne dönüşmesinden çekiniyor. Bizler olay örgüsünü okuyucuda estetik etki uyandırmak amacıyla düzenlenen olaylar zinciri olarak tanımlıyoruz. Yeri gelmişken olay zinciri ve olay örgüsü ayrımını da belirtelim. Öyküleyici anlatımla yazılan metinlerde anlatılan eylemler zincirine olay zinciri denir. Olay örgüsü estetik etki uyandırmak amacıyla düzenlenirken olay zinciri ise gündelik hayatta yaşanan olayları ve somut gerçekleri dile getirmek amacıyla düzenlenir. Tekrar oyuncu arkadaşlarımıza dönelim. Bir ay sonra Hasan Bey'in hikaye kitabı en beğenilenler listesinde.
Abi kitabı okudun mu?
Okudum okudum. Bizim balkonda kaldığımızda yaşadığımız olaya benzer bir hikaye var sanki. Hatta seni anlatan bir hikayeye benziyor. Hani gözü açık emlakçı. <laughs>
Evet. Abi ben olduğum çok mu belli acaba ya?
Yahu niye dert ediyorsun? Hani senin dediğin gibi. <laughs> Hikaye yahu, hikaye. <laughs>
Öyküleyici anlatımda bir takım kişilerce gerçekleştirilen eylemlerin anlatılması esastır.
Anlatmaya bağlı edebi metinlerde anlatılan olayları oluşturan ve yaşatan kişilere kahraman denir. Edebi metinlerdeki kahramanlar niteliklerine göre karakter ve tip olmak üzere ikiye ayrılır. Tip, hikaye, roman ve tiyatro oyunu gibi uzun anlatıma dayanan edebi eserlerde kişi kadrosu içinde yer alan ve belli bir düşüncenin veya toplumsal konumun temsilciliğini yüklenen kişidir.
Genel özellikleriyle belirtilen bu kişiler her zaman bir niteliğin veya fikrin sembolü olarak kalırlar.
Karakterse zamanın, çevrenin içinden çıktığı toplumun izlerini taşır ya da olayların karışımıyla hayat bulur. Karakterler başkalarına benzemekten çok, başkalarından farklılıkları ve sadece kendine özgü değer ve nitelikleriyle ön plana çıkar. Olay örgüsüne bağlı olarak değişimleri karakterin belirgin özelliklerinden biridir. Zaman ögesine baktığımızda ise vak'a zamanı ve anlatma yani öyküleme zamanı olarak iki kavram karşımıza çıkıyor. Metinde anlatılan olayların başlama noktasıyla bitiş noktası arasında geçen zamana vak'a zamanı denilmektedir. Anlatma zamanı ise metnin anlatıcısının olay örgüsünü anlatma süresine verilen addır. Öyküleyici anlatımda oluşturulan metinlerde olay örgüsünün gerçekleştiği yere mekan denir.
Anlatıcının aktardığı öykünün okuyucunun zihninde canlanabilmesi için mekan önem taşımaktadır. Oyuncu arkadaşlarımız konumuzu açıklayan drama için hazırlandılar. İzleyelim.
Teessüf ederim Hilmi.
Aa, ne oldu Arda?
Dün bana verdiğin roman.
Evet, oku da nasıl bulduğunu söyle diye vermiştim.
Hı hı. Nasıl mı buldum? Bak söyleyeyim istersen. 19 Mart sabahıydı. Bu sana bir şey hatırlatıyor mu?
Evet, romanımın ikinci bölümü.
Ya, o zaman devam edeyim istersen. O gün, gün boyunca Ankara'nın tarihi mekanlarını gezmiştik.
Evet, ne var bunda?
Ne mi var? Hani sen o gün hastaydın, biz hep beraber pikniğe gidecektik ve sen gelmemiştin.
Evet, hastaydım ben o gün.
Peki bu kendi elinle yazdıkların ne olacak?
Yahu yanlış anladın beni. Hay Allah. Bak şimdi, o elindeki bir roman, gezi yazısı değil ki. Tamam, benim elimden çıkmış olabilir ama oradaki kişi ben değilim Arda. Arda bir saniye bekler misin? Arda! Hay Allah ya.
Oyuncu arkadaşlarımızın altını çizmek istedikleri noktaya hep beraber bakalım. Olay örgüsünü anlatan kişiye anlatıcı denir. Öyküleyici anlatımla oluşturulmuş edebi ve öğretici metinlerin anlatıcıları nitelik bakımından farklılık gösterir. Edebi metin bir kurmacadır. Bu tür metinleri oluşturan bütün unsurlar, yani olay örgüsü, kişiler, zaman, mekan ve anlatıcı kurmacadır. Edebi metinlerde olayları anlatan kişi yazar gibi görünse de yazarın kendisi değil, başka bir kişidir.
Öyküleyici anlatımla oluşturulmuş kurmaca metinlerde anlatıcı, üç temel bakış açısının birinden hareketle olay örgüsünü, mekanları, kişileri ve zamanı anlatır.
Kahramanların psikolojik durumlarını, niyetlerini, birbirleriyle mücadelelerini, yaptıkları veya yapacaklarını bilen anlatıcının bakış açısına ilahi bakış açısı denir. Kahraman anlatıcının bakış açısı ise metindeki kahramanlardan biri olan anlatıcının bakış açısıdır. Son bakış açısı ise gözlemci anlatıcının bakış açısıdır. Olay örgüsünde ön plana çıkmayan bir karakter ya da olay örgüsünde yer almayıp olayları gözlemleyen bir anlatıcının bakış açısıdır. Bu bakış açısında olay ve kişiler kamera tarafsızlığıyla anlatılır.
Bugün ele alacağımız diğer konu ise isimler. Sözcükler anlam ve görev bakımından birbirlerinden farklıdır. Sözcüklerden bir kısmı kendi başına anlam taşır. Bunlara anlamlı sözcükler denir. Sözcüklerden bir kısmınınsa kendi başına bir anlamı yoktur. Bunlara da görevli sözcükler denir.
Varlıklara ad olan sözcüklere isim denir. İsimler, karşıladıkları unsurların niteliklerine göre, varlıklara verilişlerine göre, karşıladıkları varlıkların sayılarına göre ve yapılarına göre olmak üzere dörde ayrılır. Karşıladıkları unsurların niteliklerine göre isimleri somut isim ve soyut isim olarak ikiye ayırıyoruz. Somut isme araba, kitap, kumsal gibi örnekler vermek mümkün. Örneklerden de anlaşılacağı üzere bu isimler duyu organlarının bir ya da birkaçıyla algılanan varlık ve nesnelere ad olan sözcüklerdir. Soyut isimlerse duyu organlarıyla algılanamayan ancak zihnimizde karşılık bulan kavramlara verilen addır. Örnek, iyilik, fikir, mutluluk, zeka gibi. Varlıklara verilişine göre isimlerse cins isim ve özel isim olmak üzere ikiye ayrılır. Cins isim, aralarında ortak özellikler bulunan topluluğa verilen addır. Masa, sıra gibi. Özel isimlerse, bir tür içerisinde yer alan herhangi bir varlığı diğerlerinden ayırmak için o varlığa verilen addır. Ankara, Ayşe gibi.
Karşıladıkları varlıkların sayılarına göre ise isimler, teklik ismi ve çokluk ismi olarak ikiye ayrılmaktadır. Teklik ismi, çokluk eki almamış olan isimlerdir. Çokluk ismi ise çokluk eki almış olan isimlerdir. Örneğin kitap dediğimizde teklik olan isim, kitaplar dediğimizde çokluk ismi olmaktadır. Yapılarına göre isimleri üçe ayırıyoruz. Basit isimler, yapım eki almamış ve başka bir sözcükle de birleşik yapı oluşturmamış isimlerdir. Kağıt, ev gibi. Türemiş isimler yapım eki almış isimlerdir. Sorgu, anıt gibi. Birleşik isimlerse birden çok sözcüğün kalıplaşmasıyla oluşmuş isimlerdir. İnsanoğlu, ayakkabı gibi.
Baba, baba ben geldim.
Hoş geldin oğlum.
Hoş bulduk. Baba biliyor musun? Karşı komşuya bayramlaşmaya gittim. Kapıyı torunu açtı. Görsen küçücük el cihazlarıyla bana şeker bile tuttu. Çok tatlıydı.
Sevgi, acıma, alay anlamı taşıyan isimlerin oluşturulmasında cak, cık, cağız eklerinden yararlanılır. İsimlerde küçültme ve miktarda azlık ise ismin sonuna cık eki getirilmesiyle yapılır. Oyuncularımızın kullandığı küçücük, elceğiz gibi. Bugün ele alacağımız diğer konu ise betimleme.
Varlıkların, olayların, durumların, kişilerin görünen özelliklerinin belirtilmesine betimleme denir.
Betimlemenin temel özellikleri şunlardır.
Sadece edebiyata özgü değildir. Temel amaç, betimlenen nesne, olay, mekan ya da kişinin okuyucunun zihninde canlandırılmasıdır. İyi bir gözleme dayanır. Belli bir sıraya göre yapılır.
Oyuncu arkadaşlarımız betimlemeye örnek vermek üzere hazırlanıyorlar. Masanın başında oturan oyuncu arkadaşımız bir yazar ve betimlemelerle bezenmiş bir gezi yazısı yazmaya hazırlanıyor. Talihsizliğe bakın ki arkasındaki pencereyi açık unutmuş.
Datça. Ege'nin incisidir. Muhteşem bir deniz. Kumsal. Güneş sanki...
Altın.
Ha, altın. Evet, altındı.
Altın saklandığı çekmeceden çıkmak ister gibiydi.
Yok yok, altın değildi ya. Elmas, elmas, evet. Elmas, elmas gibi ışıldıyordu.
Elmas.
Aslında her şey orada.
Her şey mi? Nerede? Nerede?
Elmas, yakut.
Elmas. Oo.
Karanlığın içinden sanki yatağımın altından süzülüp geliyorlardı her zaman.
Yatağının altında elmas.
Altın, gümüş, yakut.
Gümüş. Oo, yakut.
Hepsi oralarda bir yerde.
Nerede? Nerede? Nerede?
Datça'da doğa zaten insana verilmiş bir hazine değil mi?
Datça.
Oyuncu arkadaşlarımız sanırım hikayenin devamını birazdan sahneleyecekler. Onlardan önce bugün ele alacağımız sıfat konusunu hep beraber inceleyelim. Varlık ve kavramlardan bahsederken bazen onların isimlerini söylemekle yetinir, bazen de onları benzerlerinden ayırt eden özellikleriyle birlikte söyleriz. İşte.
İsimlerin önüne gelerek onları niteleyen ya da işaret, sayı, belirsizlik ve soru yönlerinden belirten kelimelere sıfat denir. Sıfatları niteleme ve belirtme sıfatları olmak üzere iki ana başlıkta inceleyebiliriz. Varlıkların renk, biçim, tat, koku, mesafe, huy, alışkanlık, yetenek gibi çeşitli içsel ve dışsal özelliklerini bildiren kelimelere niteleme sıfatları denir. Adları, işaret, sayı, miktar, belirsizlik ve soru yönleriyle belirten kelimelere belirtme sıfatları denir.
Oyuncu arkadaşlarımıza dönelim.
Sakin olun beyefendi. Evet. Nasıl biriydi? Biraz anlatın lütfen.
Böyle uzun boylu, iri yapılı biriydi.
Evet. Evet, başka?
Yüzü biraz inceydi. Tam olarak hatırlayamadım şimdi.
Yazarımız hırsızı tarif ederken niteleme sıfatı kullanıyor.
Hatırladım. Yemyeşil gözleri, simsiyah da pantolonu vardı.
Evet, evet.
Evet.
Anlamı güçlendirilmiş sıfatlara pekiştirilmiş sıfat diyoruz. Yazarımız simsiyah derken ön sesli pekiştirme yapıyor.
Evet, peki biraz daha tarif eder misiniz lütfen?
Sırtında eski püskü bir çuval vardı.
Yazarımız eski püskü derken ikilemeli pekiştirme kullanıyor.
Peki ya sonra?
İşte küçücük pencereden atladı gitti.
Sıfatların anlam derecelerinde küçültme ve azaltma, ca, cak, cık, ımsı, ımtrak ekleriyle yapılır. Yazarımız küçücük derken niteleme sıfatlarında küçültmeye örnek veriyor.
Ya hemen dışarı çıktım ama ortalıklarda yoktu. Hava buz gibiydi. Ben de eve gidip üstüme daha kalın bir giysi alıp hemen buraya geldim.
Yazarımız niteleme sıfatlarında karşılaştırma ve derecelendirmeye örnek veriyor. Havayı tarif ederken buz gibi diyerek eşitlik dereceli niteleme sıfatı, daha kalın bir giysi derken de üstünlük dereceli niteleme sıfatı kullanıyor.
Bilgisayarım yeni sayılmazdı. Eskileri aslında pek evde tutmam ama içinde yazdıklarım olduğu için benim için çok önemli.
Yazarımız eskileri derken niteleme sıfatlarındaki adlaşmaya örnek veriyor.
Bir niteleme sıfatı çekim eki aldığında ya da o sıfattan sonra gelen ad kullanılmadığında sıfat o adın yerine kullanılır. Böyle sıfatlara adlaşmış sıfat denir.
Tekrar oyuncu arkadaşlarımıza dönelim.
Sonradan bakkala sordum. O da şu sokağa girdi ve kayboldu dedi.
Oyuncularımız burada belirtme sıfatlarına örnek verdi.
Adları işaret, sayı, miktar, belirsizlik ve soru yönleriyle belirten kelimelere belirtme sıfatları denir.
Sonra ne oldu efendim?
Karşıdan iki grup halinde gelen dörder kişiyle karşılaştım. Onlara sordum. Ama hiçbiri bilmiyordu. Ben de ikinci kattaki evimin yolunu tuttum. Olanları teker teker aklımdan geçirdim. Hırsız bilgisayarımı satsa ederinin ancak %20'sine satardı.
Yazarımız iki grup derken asıl sayı sıfatına, ikinci kat derken sıra sayı sıfatına, dörder kişi derken üleştirme sayı sıfatına, %20'sine derken kesir sayı sıfatına örnek veriyor. İzlemeye devam edelim.
Her insanın bu duruma bakış açısı belki aynıdır ama benimki biraz farklı.
Yazarımızın kullandığı her sözcüğü varlıkların sayısal özelliklerini ve miktarını bildirmediği için belgisiz olarak karşılayan sıfattır. Onun için belgisiz sıfata bir örnektir.
Peki <clears throat> daha daha sonra ne oldu? Lütfen devam edin.
Eve girdiğimde masada bilgisayarın üstünde bir not duruyordu. Not diyordu ki yazılarınız çok hoşuma gitti. Sizin gibi değerli bir insanın eski bilgisayarını çalmak haksızlık olur diyordu.
Öyleyse niye karakola geldiniz?
Diyecektim ki eğer hırsızı yakalarsanız bilin ki ben ondan şikayetçi değilim.
Bugün ele alacağımız son konuysa yapılarına göre sıfatlar.
Yapılarına göre sıfatlar basit, türemiş ve birleşik olmak üzere üçe ayrılır. Basit sıfatlar yapım eki almamış sıfatlardır. Yeni kitap, cimri adam tamlamalarındaki yeni ve cimri sözcükleri basit sıfattır. İsim ya da fiilken yapım eki alarak sıfat görevinde kullanılan sözcüklere türemiş sıfat diyoruz. Dolmalık biber, korkak adam tamlamalarındaki dolmalık ve korkak sözcükleri türemiş sıfata örnektir. Birleşik sıfatlar birden çok sözcüğün kaynaşmasıyla oluşmuş sıfatlardır. Boşboğaz çocuk, canciğer arkadaş tamlamalarındaki boşboğaz ve canciğer sözcükleri birleşik sıfata örnektir.
Bu dersimizin de sonuna geldik. Sağlık ve mutluluklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.